Arkadaşlar, yeniden kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte beni öldüren karakterin en sevdiği, aman beni öldüren kişinin en sevdiği karaktere dönüşüyorum olacak arkadaşlar. Yeni challenge. Arkadaşlar, neden İngilizceye çevirdim deseniz, yani bunların da Türkçesini bilmeyeni ben ne bileyim, o zaman Brawl Stars oynamıyor kardeşim. Arkadaşlar, daha yeni videoya tam başlayacaktım. Efsanevi geldi ve bu kostüm çıktı, bir tane bakacağız. Arkadaşlar, şimdi beni öldüren mesela beni Angelo öldürdü. Onun profiline bakıyorum. En sevdiği karakter bende yoksa olmuyorum. Eğer ki varsa oluyorum. Dur dur. Gel. Of. Çok güzel aldık ha kill'i. Ultimiz bir dolar ya. Ulti bir dolsun, güzel olacak ama. Oğlum, Mortis herkesle dalga geçiyoruz ha bildiğimiz. Gel la Edgar. Bir tane vurup kaçacağım geri. Anladın mı? Hoppa. Zor oldu ha şu an. Zor oluyorlar. Ama o Edgar'lar başımı sardı la. Lan oğlum, ben buradan nasıl tüymem lazım ha. Ben buradan tüymezsem bittim. Vallahi bittim. Tüyelim buradan bir tane. Kardeşim, nasıl tüyeceğim ya? Her taraftan biri geliyor vallahi. Oo, boş harcadı la. Kardeşim, ben oraya bir girecektim de. Girmediğime şükret ha Edgar. Oraya bir girseydim seni kill edecektim ha. Derim Edgar. Rar, rar, rar. Bak baz bana atlarsan ben zaten buraya kaçacağım kardeş. Bana atlamayın, tamam mı? Ben masumum. Ben Mortis oynuyorum kardeşim. Ben çok masumum ama. Gel Edgar, gel la, gel oğlum, gel la, mal gel gel. Gel kardeşim, gel benim kardeşim ya. Lan. Uf. Oh. Sen var ya, dünyalar benim kardeş. Ya Edgar'la kaldık ya abi. Abi 8 yük şaka mı ya? Abi 10.000 canı falan var, ben korkuyorum ya. Zaten öldürdü. Tamam. Bunun bir profiline bakalım. Oo, ustalık rütbemiz de yükseldi kardeşim. Mortis.
Spike açmaya. Aga be, çok az kalmış. Şimdi savaş günlüğünden hızlıca bakalım. Evet, sendin. Crow. Yok. Maalesef. Aynı karakterle devam etmek zorunludur yani. Challenge'ın çünkü ya. Yani challenge'ın bu. Challenge'ın zaten amacı bu olduğu için o yüzden hiçbir şey yapmıyorum. Karakter böyle duruyor hala. Oo! 3 tane Mortis var benim de içinde saydığım. Tamam bak. Kimse yok diye gözüküyor ya şu an. İyi bakın. Birazdan Dynamike'a tezgah hazırlayacağız. Ya abi ya, tezgahı bozdun ya Dynamike, sen ne yapsın ya? Ya kardeşim bir git ya. Çok gıcık bir karakter gerçekten. Yani pro musun diyeceğim, evet. Yani cevabı evet direkt. Gel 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 arkadaş olalım, gel kazanalım. Sen beni yoksa burada geberteceğim. Ben gidiyorum arkadaşlar. Oğlum gidemiyoruz da. Beni öldürürsen ben senin ananı yaparım. Hoppa, sen öyle beni öldüreceksin mi? Ah öldürsün hadi. Yolcu yoluna yolu yoluna. Oha! Şaka mı? İki mermiyle falan öldürdü. Gördünüz mü? Ya abi ben bir şey demiyorum ya. Bir tane savaş topu oynayalım mı? Ben... He, Darryl öldürmüştü beni. Darryl bende var. Ama oğlum bu challenge'ın şeyi iyice kaçtı ha. Ben ara sıra unutuyorum. Kusura kalmayın. O gelene ben biraz bekleyeceğim. Videoyu durduruyorum arkadaşlar. Bir dakika. Arkadaşlar baktım geldim. Tara'ymış en sevdiği karakter. Ona da mecbur dönüşeceğiz. Tara neredesin? Evet burada. Bak adına layık bir şekilde oyna. Bak Tara. Hayır. Hayır. Arkadaşlar savaş topu. Ben bu maçı bir atlayıp hızlıca geliyorum. Arkadaşlar atlayıp geldim. Şimdi devam ediyoruz challenge'ımıza. Arkadaşlar yeni bir challenge buldum. Neydi ya? Abi şaka mı? Neydi gerçekten? Neyse artık unuttuk ya. Başka geldim mi çekeriz artık. Şu an çünkü videodayım, vallahi çekemem. Bak bot karakterler geldi en azından. Oradan çok şanslıyım şu an. Büyük ihtimalle benim burada öldürmezler yani. Ama bak. Bunlar gerçek oyuncu. Bot altı dediğine bakmayın oğlum. Oğlum saçmalama. Oğlum orada nasıl vura vura öldürdü? Beni şu an Colt öldürdü. Bakıyor şu an.
O da onlar maç bitence ben yeniden videoyu durduruyorum. Arkadaşlar geldim ya. Abi şaka mı ya? Ya Shelly'yi koymuş adam ya. Oğlum ben Shelly ile de kötü oynuyorum var ya. Şu an çok kötü rezil olacağız. Anlatamam ya abi, rezil olmak da istemiyorum. Hadi ya kazanalım. Hadi. Ya bir de yetmezmiş gibi çok iyiler geliyor ya. Abi ben bir de daha Bandita Shelly ile oynuyorum la. Ya şaka mı? Ya Barley bir gidele ya. Sen çok eskide kaldın kardeş. Sen pisliksin. Bak az kalsın öldürüyor da ha. Neyse oğlum beni öldüremezsin. Öldürdün nereden gelmiş kardeşim? Oo, tehlikeli oyuncuya benziyor ha bu. Hadi gel gel korkak gel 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 gel, katlar yazmış. Ba yemez oğlum. Oh. Oğlum ne oluyor lan? Bak şimdi 600, bak seni şimdi yallaklayacağım oğlum. Tank olmana rağmen ben yallaklayacağım. Griff şuna bir vur la. Gitsin. Oğlum bana niye vuruyorsun gerizekalı? Adamın az canı kalmış. Mal ya. Şimdi kendi ölecek, bana saldırdı ya. Kardeşim ben sana bir şey yapmayacaktım. Sen ne yapıyorsun? Ya ben bu Hank'a çok şey oldum arkadaşlar. Öl git yani. İstemiyoruz kardeşim seni. Çok gıcıksın. Ya 69 can ne ya oğlum? Bu kadar az canın kalmış, hala hayatta olduğuna şükret. Şimdi zaten geliyorum senin yanına. Neredesin lan, intikamımı alacağım senden. O kadar canımı kaybettirdim. Ya Chester bir gidele oğlum. Hala buradasın. Griff. Akıllandın mı la? Akıllandın mı Griff'im? Griff akıllandın mı oğlum? Bak şimdi seni öldüreceğim. Bak. Shelly'e sen gitsene ya Chester. Oğlum ben öldürmesin. Ya. Chester sen git oğlum. Git oğlum ya. Ya mal git hadi. Oğlum bana gelme. Oğlum bana gelme. Oh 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 oh. Hayır. 211 can. Ya olmuyor ya. İşte bak olmadı. 200 adam 211 can kalmış sadece. Ya bak Supercell'e hiç yakışmıyor arkadaşlar bu hareketler. Yani bilmiyorum. Türkmüş arkadaşlar.
Evet. Yine Mortis'le oynayacağız. Mecbur. Yani mecbur. Ya bak. Ya ben tam şu an emin değilim de. Tamam. Giriyorum. Kesin eksi kupa yiyeceğiz biliyorsunuz mu? İçime bir his geliyor botlar gelmeden. Yani kolay oyuncular gelmezse. Gelmedi. Of. Şu an var ya, gıcık oldum bu Supercell'e. Supercell'de lütfen. Ya Spike lütfen bulaşma ya. Yoluna bak kardeş. Ya Emz bir de gelmişsin ya. Emz bir git yani ya. Sal ya bizi kardeşim, sal. Sal artık bey. Oo, kolda bak. Edgar'ı öldürdü, hava atıyor şu an. Oğlum Edgar öldürebilir lan, normal lan, gerizekalı ne ol. Tabii normal. Hava atmana gerek yok yani. Hiç biz öldürmedik sanki la. Bizi çıkarsa vallahi öldürürüm ha. Spike beni görmedin la değil mi? Bak gördüysem vallahi küserim. Aa. Colt beni taradı ya. Şimdi kimse yok sanıyor ha Colt. Tamam. Bir kişi bana inanmıyor en azından. Lan. Oğlum bak Frank yapma ya kardeş. Ben niye saldırdım? Kaçmam lazımdı oradan. Ya ne yapıyorum ya ben, iyice kafamda gitti ya. Arkadaşlar bir kulübe mi katılsam diyorum ya. Mesela şu kardeşimiz 15.000 şey var. Bir kulübe bakabilir miyim oğlum? Basıyorum, bir bakabilir miyim? Ne oluyor lan? Şaka mı bu? Durduk yere oyun çıkıyor ya. Tablet mi çöktü, ben mi çöküyorum? Beni hangi şey öldürmüştü? Şu Frank çakalıydı ya, aynen.
Sonunda yeniden hatırladım. Gel bir de birinci olmuşum. Mal 7 yüksün zaten. Ya oğlum Edgar verme, Edgar verme ya. Allah'ım ya Rabbim. Sen şaka mısın? Sen şaka mısın oğlum? Oğlum Edgar'ı neden veriyorsun? O zaman ben Knockout'a geçiyorum kardeşim. Knockout nerede? Gel. Ya işte yeni bir eksik daha, neyse artık. Şöyle. Oğlum karşı takıma. Oğlum karşı takıma bak, şaka mı? Ya bir git ya. Yani bunda ilk öldüren kişinin profilindeki karaktere dönüşüyorum der. Bilginiz olsun mu der. Kardeşim der.
Don't be salty.
Ya kardeşim yapmayın. Şu işi işte yapmayın. Ben hiç sevmiyorum. Lan bak öleceğim Allah'ım yarabbim.
So lame.
Ya abi bu Brock ne olmuş? Şu WhatsApp ilişkiler gitsin lütfen. Lütfen gitsin ya. Ya ben vallahi bıktım. Bıktım. Tek hamlede bıktım.
Lagging.
Şimdi atlas oğlum Brock 2000'lik vuruyor. Kodumun Brock ya. Oğlum adamın büyüklüğüne bak, Allah'ım yarabbim sen bana sabır ver. Ya şaka mısın ya Brock? Brock bir sen aradan çık hele ya. Ya oğlum yeter lan yeter. Ben bir şey demiyorum. Of of of. Adam El Primo falan oynuyor. Arkadaşlar bonus bir ödül maç olarak şöyle bir Stu'yla girelim arkadaşlar. Bu bonus. Bonus yani. Bunda challenge'a falan yok yani, challenge falan. Challenge'dan şu an çıktık. Videoyu bitirecektim. Şu an aklıma bir fikir geldi. Stu'yla bir maç atayım. Bir kill alamazsam ne olsun? Şu an ben bir kill alamazsam. Aa!
Oğlum şaka mı? Lan oğlum adam beni tekledi. Ya kardeşim ben bunu saymıyorum. Oğlum adam tekledi. Ya oğlum bak şu şikeci Brawl Stars'ın ben ananı. Bari bir ulti doldurayım ya. Maple bir gidelim oğlum. Bana yeter ki sen bir bulaşma. Bir bulaşma. Kodum Maple'ı.
RNG is ruining the game.
Like burada mı? Hayır ya kardeşim. Ya kardeşim yapma ya bunu. Arkadaşlar. Vallahi ben delireceğim ya. Bonus maç. Bakın. Bak Colt vallahi küserim oğlum. Bak bu işi başarsın lan. Bastıracağım bak. Adam orada ya, oraya vuracağım. Bunu da yenemezsem yani. Bilmiyorum ya. Bak bunda vallahi birinci olamazsam yani bırakacağım ya bildiğin. Bunlara mı yenileceğim? Ah yenildim. Gel lan gel gel. Gel Pam. Orada Barley kolay oğlum. Lan Barley'i mi öldüreceksin sen? Bot ya. Lan Barley'i tekledik. Barley'i şu an tekledik daha yani arkadaşlar gördüğünüz gibi. Oğlum Colt bütün mermisini tutturunca 3000'lik vuruyor adam. Yani. Ya Edgar gelme Edgar. Arkadaşlar Edgar'dan bıktınız arkadaşlar. Ya Edgar da bir gitsin vallahi ben bir şey demiyorum. Neyse arkadaşlar, umarım hoşunuza gitmiştir. Böyle içeriklerin devamını istiyorsanız veya başka bir challenge çekmemi istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Görüşürüz.